Şimşek, hazır mısın?
Evet, Şimşek hazır.
Selam dostlar.
En iyisi lambalar da biraz kapat.
İvan Vazov kimdir? İvan Vazov Bulgarlar için e, yani ulusal bir kahramandır. Bizde Namık Kemal, Ziya Gökalp neyse.
İçine koyma, sen de bardağa attın.
Güzel duruyorlar bayağı. Bakalım tadları nasıl.
Aa, güzel tamam.
Mezquita, que hicieron mezquita directamente las otras. Porque hicieron mezquitas. Entonces, cuando volvieron a recuperarlo, las volvieron.
Selam, ben geldim. Şimdi ilk gün bitti. Otel odasına geldik ve ben de dedim ki sizinle bir konuşayım. Neler yaptım, nasıl geçti diye. Öncelikle e, biz Bayramca Tur diye bir tur şirketiyle geldik buraya. E, açıkçası beğendim. Yani ilk gün olarak beğendim. İkinci gün net bir e, değerlendirmemi yaparım tabii ki. Zaten biz komşumuzdan e, duymuştuk Bayramca Tur'u. Ya onlar da Yunanistan'a gitmişti. Bayağı sevmişlerdi. O yüzden geldik yani. Bu arada herhangi bir reklam yok. Yani kendi paramla geldim. Kendi paramı verdim. Ama aşağıya reklam yazacağım. Çünkü marka ismi geçiyor.
E, o şekilde dostlar. Yani ben e, şu anlık sevdim. Aslında yaklaşık iki saat bekledik. iki saat. Yani o e, pasaport verme evresinde iki saat bekledik. Orası çok kötüydü. <laughs> Bayağı kötüydü. Sonra Sofya'ya geldik. E, Sofya'da da kiliselere ilk başta gezmeye başladık e, turumuzla. E, şöyle ben o kiliselerin ismini de size söylemek istiyorum. Ama hani birkaç tane gezdiğimiz için ya, aklımda var ama yanlış söylemek istemiyorum. Çünkü gece yolculuğunu otobüste geçirdik. E, yani çok yorucuydu. iki üç saatlik falan uykuylayım. O yüzden de şimdi hani yanlış söylerim falan kendime çok güvenemedim. Videonun altlarına yazacağım dediğim gibi. Ama <laughs> kardeşim geçti. Gözüküyorsun. Ee, ilk kilise gerçekten çok güzeldi. Büyüleyiciydi, böyle şatafatlıydı bayağı. Ee, ama çalışanlar birazcık sertti. Yani bizi böyle, yani biz derken tur olarak gittiğimiz ekipte hani birkaç kişiyi böyle sert bir üslupla ve korkutucu şekilde uyardılar. Yani sadece biz de değil bu arada. Ee, bizim turdan olmayan insanları da bazen uyardılar. Bir tık korkutucuydu. Ama onun harici o kiliseyi gerçekten beğendim. Yani çok güzeldi içi. E, ikinci kiliseye giremedik. Yani girdik, dışarıdan bakabildik. Çünkü içeride bir ya ayin vardı ya cenaze vardı. Orasını tam olarak anlayamadım. E, ama bizi içeri almadılar. Kovdular bizi oradan. E, oraya da giremedik yani. Ondan sonra e, antika pazarına gittik arkadaşlar. Antika pazarında çok güzel şeyler vardı. Ama ama bizim paramız değersiz olduğu için her şey çok pahalı geliyor. Yani magnet almak istiyoruz mesela. Magnetler e, beş leva mesela. beş leva. beş leva bakınca aslında çok şey değil. Ama tek bir tane magnet almak istemiyorsun. Ee, çok fazla almak istiyorsun. Yani arkadaşlarına da almak istiyorsun. Bir tanesi yüz yirmi lira. yüz yirmi lira, yüz kırk lira tarzı bir şey geliyor. Ee, öyle olunca da çoklu almak isteyince aşağı yukarı sen oraya bin lira vereceksin. Yani magnet yani bin lira vermek de istemiyorsun. Yani ama bu sıkıntı hani Bulgaristan çok pahalı olduğu için değil bence. Ee, bizim paramız bir tık maalesef maalesef değersiz olduğu için e, bunu yaşadık yani. Ama biz dedik ki başka bir yerden belki de buluruz. Hani belki de daha, daha uygun bir fiyata bulabiliriz dedik. Hani marketlere falan gidecektik çünkü. Öyle de bulduk bu arada arkadaşlar. Şunları aldım, göstereyim. Yani şu an parlıyor mu, nasıl göstereceğim bilmiyorum ama şöyle iyi oldu. Şöyle açacaklı. Bu da aynı şekil. Ters ama şöyle. Yani bu da böyle açacaklı iki tarafı var. Ve bunlar iki nokta yetmiş dokuz leva. İkisi de. Yani. Bunları Kaufland'dan aldık bu arada. Gerçekten çok ucuzlardı. Ee, yani daha uygun buluruz dedik ve bulduk. Size de önerimdir bu arada. Direkt ilk yerden almayın. Tabii ki beğeniyorsanız alın ama daha uygunu Kaufland'da var. Oradan da alabilirsiniz.
Bunlar da bu şekildeydi. Sonra D M Market'e gittik. Ee, D M Market'te de aslında ben kozmetik alışverişi yapmak istiyordum ama yapamadım. Çünkü yani oradaki ürünleri kendi paramızla hesaplayınca aşağı yukarı aynı şey geliyor. Neden taşıyayım ki dedim yani. Ya da böyle hani indirimlerde vesaire aynı fiyatta yakalıyorum. O yüzden yani almadım. Ee, Isana'nın muadili olan bir e, marka vardı orada. TikTok'tan falan görmüştüm. Onu da almadım çünkü o da aşağı yukarı yani Isana da sonuçta Türkiye'de bulunabilen bir şey ve Isana da uygun fiyatlı bir marka. O yüzden onu da almadım yani. Ee, bir tık kozmetik alışverişi almak istedim. O içimde kaldı. Dürüst olmak gerekirse o içimde kaldı ama dediğim gibi hani bizim paramız bir tık değersiz <laughs> olduğu için yani bir şey alamıyorum. Çünkü aynı fiyata geliyor aşağı yukarı. O yüzden de buradan taşımanın bir mantığı olmuyor. Ee, sonra başka e, neler yaptık? E, burada bir tane cami vardı. Camiye girdik. E, zaten o da Osmanlı'dan kalma bir esermiş. Osmanlı'dan çok fazla bir eser kalmamış bu arada. Maalesef. Size söylemediğim, e, yemek yediğimiz yeri söylemedim. E, Happy'ye gittik. Zaten e, rehberimiz onu önermişti ve bayağı beğendik bu arada. Yani yemekleri çok iyiydi. Zaten çektim, gösterdim size. Aşağı yukarı e, her yani aldığımız tabak yirmi leva gibi bir şeydi. Yani on dokuz, on sekiz, yirmi bir, aşağı yukarı yirmi idi. E, yani toplamda içeceklerle birlikte iki bin Türk lirası gibi bir şey ödemişiz. Yani hani iyi mi kötü mü bilmiyorum ama yediğimiz yemekler çok lezzetliydi. Gerçekten çok lezzetliydi. Yani tavuk bu kadar fark eder mi dedim. Tavuk bile çok lezzetliydi. Ee, abartmıyorum bu arada. Ben çok beğendim yani orayı. Öneririm. Tekrar Bulgaristan'a gelirsem de giderim. Ee, bayağı çeşitlilik vardı. Yani sushi vardı, işte çorba vardı, salatalar vardı, işte karidesli şeyler vardı. Her şey vardı. Her şey vardı. O yüzden gidebilirsiniz, gönül rahatlığıyla öneriyorum. Evet arkadaşlar, otelde bu şekilde. E, Ramada Otel'de kalıyoruz bu arada. Yani şöyle göstereyim. Terlik falan verdiler. Klasik bildiğiniz otel gibi. İkramlar bunlar. Sonra şöyle manzarasını göstereyim. Biraz parlıyor ama şu şekilde. Sonra burada ben varım. <laughs> Öyle. Otel güzel. Yani odamız güzel, ferah. Banyo da güzeldi. Şu an kardeşim duş alıyor, o yüzden orayı gösteremiyorum.
Bu börekler Bulgarlara özgüymüş. Şimdi onu deneyeceğiz. Selam. İkinci gündeyiz. Ee, Plovdiv'e geldik. Yani Osmanlı zamanında Filipe diyorlarmış buraya. Şimdi beraber burayı gezeceğiz. <laughs>
Güzel görünür burası. Heh. Ha.
Bu daha güzel. Oraya gidelim.
Bir şey mi diyorsun?
Just a second, I, I, I want to.
En esta.
Kuzen kuzen ben iki ay çalışıp bunları aldım. Sen ne alıyorsun?
<laughs> Haklıydı.
Sonra da der ki gelmeyin gelmeyin Almanya çok kötü.
Free Shop'a geldik arkadaşlar. Bulgar tarafında yoktu bu arada. Türk tarafında var yani. Orada giremedik. Şu an Türk tarafındayız. Selam dostlar. Şimdi de size Bulgaristan'dan aldığımız şeyleri göstereceğim. Önce D M Market'ten başlayalım. D M Market'ten şöyle, e, melatoninli bir çay aldık. Sonra da şöyle, e, sebzeli bulyon aldık. Bu ikisini merak ettiğim için aldım açıkçası. TikTok'ta görmüştüm. E, normalde biz bulyon kullanmıyoruz ama bakalım bu nasıl olacak. Şunları şuraya koyalım. Sonra, e, bu arada D M Market'ten kozmetik vesaire almadım. Zaten size söylemiştim ya hani, e, fiyatı hesaplayınca yine aynıya geliyor diye. Sonra Mustafa Market'ten şu kremi aldık. E, buna sihirli krem diyorlar sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. E, Bulgaristan'a birkaç sefer giden bir kadın bundan bir sürü aldı. Bir de TikTok'ta da görmüştüm. O yüzden aldım. Egzamaya, yanığa vesaire çok iyi geliyormuş. Bundan iki tane aldık ve en uygun Mustafa'ydı. Yani Mustafa'daydı sanırım, konuşamadım. E, iki euroydu. Öyle almıştık. Sonra Janet Market'e geliyoruz. Janet Market'ten şöyle gül, e, suyuyla gül kremi aldık. Çünkü, e, Bulgaristan'ın gülü ünlüymüş. Ondan sonra yine gülden devam edelim. Şöyle bir gül reçeli aldık. E, bu arada <laughs> şöyle bitirdik yani zaten. E, güzeldi. Bayağı güzeldi. Sonra bir tane daha gül reçeli aldık. Daha sonra şöyle bir kahvaltılık bir sos aldık. Bunu da yine TikTok'ta görmüştüm. E, yani acuka gibi ama acuka gibi acı değil. Salçamsı, acukamsı bir şey. Ama güzel. Daha sonra şu gofrete gelelim. Bunu da TikTok'ta görmüştüm yine. Yani ben çok beğenemedim arkadaşlar bunu. Çünkü yani ben çok gofret tarzı sevmiyorum. Belki de ondan ama bir daha mesela gitsem almam. Öyle söyleyeyim. Sonra şu çikolatalara gelelim. Bunları daha denemedim. Bunları sırf indirimli diye aldım bu arada. İyi mi bilmiyorum. İndirimli diye aldım orada. Ee, sonra şu çikolata. Ay açıldı. <laughs> Bunun sadece naneli olanını ben denemiştim. Çok güzeldi. Ee, bu da hem çilekli hem naneli. Aşırı güzel. Bunu bayağı sevdim. Çok güzel. Sonra şu çikolatalar var. Zaten bunları biliyorsunuzdur. Yani görmüşsünüzdür illaki. Bunlar birazcık daha klasik. Ee, sonra şu cipsleri aldık bir de.
Bunu yedik zaten. Ee, bu cipsleri de indirme diye aldık yine. Yani güzel cipsler ama böyle wow değiller bence. Hani mesela Bulgaristan'a gitsem orada canım cips çekse bunları alırım. Güzeldi. Ama hani alıp da Türkiye'ye getirmeyeyim. ı-ı, bir daha hani getirmem. Onun harici başka magnet aldık arkadaşlar. Ee, yani birkaç tane böyle şeker tarzı bir şey aldık ama onları yedik. O yüzden gösteremiyorum. Ee, ama genel olarak bunları aldık. Bir de size şeyden bahsedeyim videoyu kapatmadan önce. Biz e, dört kişi gittik Bulgaristan'a ve dört kişi toplamda her şey dahil otuz otuz iki bin lira ödedik. Yani e, burada hani yurt dışı çıkış harcı da var, bu aldıklarım da var, tur parası da var, her şey dahil otuz otuz iki bine geldi. Yani kişi başı e, yedi buçuk sekiz bine geliyor. Ve bence bu çok iyi bir fiyat. Çünkü ben hani buradan şu an kalkıp, kalkıp şeye gitsem, Bodrum'a gitsem ya da Antalya'ya gitsem zaten sadece uçak parası gidiş dönüş sekiz bin lira yapacak. Belki de daha fazla yapacak bu arada. O yüzden ben, e, çok iyi bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de gittiyseniz ya da gitmek istiyorsanız, herhangi bir sorunuz varsa ya da bir öneriniz varsa, işte mesela atıyorum bir daha giderseniz şuraya da gidin vesaire gibi öneriniz varsa ya da siz gittiyseniz dediğim gibi konuşmak isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Oradan konuşabiliriz. Ee, bu arada yani daha birkaç, yani videoda göstermediğim birkaç yere daha gittik. Yani başka kiliseler olsun vesaire. Ama hepsini çekemedim arkadaşlar. Yani sadece buralara gitmedim, onu da söyleyeyim. Ee, öyle yani. Videoyu burada kapatıyorum. Eğer dediğim gibi öneriniz varsa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer vloglarda görüşürüz.